Kalust Akbar'ım, atölyene geldik. Şimdi buradaki koltuk iskeletleri hakkında bilgi verir misin?
Evet.
Nedir bunlar Akbar'ım?
Bunlar koltuk iskeletleri. Louis Quinze var. İşte Colombo stili var. Louis Sesler var burada. Louis Sesler bunlar. Bizim kendi elimizle yaptığımız işler burada bunlar.
Bu odunların şeyi nedir? Hani meşe mi, kayın mı, nedir?
Bunlar gürgen ağacıdır. Kayın ağacı çoğu insanın bildiği. Bunlar maun, masif maundur bu. Masif maun. Afrika'dan gelir bunlar. Burada iskeletlerimiz vardır. Kanepe, koltuklarımız. Masif maun bunlar. Olduğu gibi masif maun.
Bunlar hepsini sen mi yaptın?
Evet, evet. Benim ürünlerim bunlar orada.
Bunlar böyle odun gelir büyük, sen bu hale mi getiriyorsun?
Tabii kereste vardır. Şimdi görürsün orada kereste.
Görürüz, tamam.
Bu da Divan Oteli'ne yaptığımız ilk prototipti.
Oo.
Divan Oteli'nde bütün alt girişlerde her yerde vardır bunlar bizim. Oranın işlerini yaptığımızda. İşte sehpalarımız var burada. Tabii üst üste olduğu için.
Akbar'ım şurada çok güzel bir şunu alabilir misin sana zahmet?
De, tabii.
Şurada harika bir oyma var.
Biraz tozlu burası. Evet. Hepsi el oyması.
Bunları sen elle mi yapıyorsun?
Evet, evet, evet.
Şunları.
Evet, evet. Elle oyulan işler.
Oo, büyük bir sanat, emek, alın teri var arkadaşlar.
Evet. Tabii.
Bakın görüyor musunuz? Yani evet.
Tabii. Detaylar çok önemlidir bu işlerde. Yoksa oyma her yerde çok var.
Şu bir tek sandalyeyi kaç günde bitirirsin Akbar'ım mesela? Bir tanesini.
Bu bir haftalık bir şeydir bir tanesinde çalışırsın. Ayakları vardır onun.
Ha, bir de ayakları şöyle gösterelim.
Bir de yani detaylar
Arkadaşlar şu işçiliğe bakar mısınız siz?
biraz
Şu güzelliğe.
tabii. Yani evet, evet, elle, elle, elle.
Şunları hep sen elle mi yapıyorsun Akbar'ım tek tek?
Bunlar elle yapılan işlerdir.
Şuraları.
Evet, hepsi elle. Bu gördüğünüz oymaların hepsi elle yapılır. Şimdi mesela bu piyasada görürsünüz koltuklar. Bakın bu fitil aynı kalınlıkta devam eder. Şimdi normal sıradan bir işlerde biri kalın biri incedir, yamuk yumuk gider ama detaylar bakın bunlar çok önemli ince detaylardır. Yoksa her yerde iskelet var. Herkes oyma yapıyor. Yani anca anlayan anlıyor bu işi.
Bu el emeği göz nuru yapan ustalar çok azaldı sanırım.
Evet. Çok azaldı. Anormal derecede azaldı. Çok az yani.
Şimdi ne yapıyorlar?
Anormal.
Dümdüz koltuk, ucuza kaçıyorlar herhalde.
Yani dümdüz veya bunu bir tane oyuyorlar. Sandalye mobilyalarda çok var. Polyesterden döküyorlar. İşte onun üstüne lake yapıyorlar ya da yaldızlı bir şey yapıyorlar. El oyması diye veriyorlar. Müşteri tabii bilmiyor bunları. Yani bir ahşap.
Akbar'ım şöyle gezelim biraz atölyeni.
Abi şu an
Şunlar ne Akbar'ım, bize bilgilendirir misin?
bunlar mengeneler, işkenceler. Bunlarla iş sıkarız biz. Bunlar küçük tabii, büyükleri de var bunların.
Burada bak tabii tutkallayıp.
İlaçlayıp sıkıyorsun değil mi? İlaç.
Mesela bakın burada Arnavu bir berjerimiz vardır bu.
Oo, vay vay vay.
Arnavu berjer. O tabii şimdi dışarıya çık.
Bunları hep sen yapıyorsun değil mi böyle elle?
Tabii tabii kalıplarını hep ben çıkartmışımdır onların.
Arkadaşlar böyle işçilikli ağır işleri her yerde göremezsiniz. Kalust ustamın.
Ortaya alalım istiyorsan. Çok var.
Yok burada iyi akvarım yok gözüküyor.
Tabii kalıpların arasında kayboluyor bizim orada.
Evet. Şunlar ne akvarım buradakiler?
Bunlar yaptığımız koltukların, kanepelerin iskelet kalıplarıdır bunlar. Biz tabii bu eskiden bunları mağazalara yapardık. Buradan hemen istenilen ürünü hangisiyse onun kalıbını çıkarırdık. Ve kesime girerdik. Şimdi öyle değil. Şu an benim çalıştığım, yani proje bazında çalışıyorum. Müşterinin arzularına göre icabında sıfırdan kalıbını çıkartıp iki tane mesela koltuk veya iki tane ne bileyim komodin yapıyorum böyle hareketli.
Özel sipariş, özel işler yapıyorsun.
Serisi yok. Özel, evet, evet.
Bu ne akvarım? Şu aletlerden biraz bahsedelim.
Bu köşe kesmedir, gönye kesme. Bu
Ağacı kesiyorsun.
ağacı kesiyorsun, gönyeliyorsun düzgünce ne?
Ah, bunlar var. Bu tamam.
İşkencelerimiz tabii ki bu bizim iskeletçi olmazsa olmazımız onlar.
Evet. Burada tezgahınız var.
Oyma takımlarımız şurada eski, artık daha yapmadığımız için şimdi bir kısım.
Bu tezgah çok ilgimi çekti. Nereden kalma bu ya? Dededen mi kalma? Antika bir...
Dededen kalma değil de benim dükkan açtığımdan beri 83'ten beri kullandığımız tezgahlar bunlar.
Bu harika bir tezgah ya. Bunun şeyi ne?
Tabii. Gürgen ağacıdır bunlar.
Gürgen.
Çünkü sağlıklı, sağlam olması gerekiyor.
En dayanıklı sağlam ağaç hangisi? Şöyle bir soru da yapalım.
Yani Türkiye'deki en sağlam tabii gürgen ağacıdır. Diş dudak ağaçlar var. Bir sürü çeşit var yani. Tabii mobilyaya kullanacağınız ağaç çok önemli. Hani seçiminde.
Evet.
Yoksa sağlam olan çok dayanıklı ağaçlar var.
Sayat kardeşim sen burada hiç tezgaha oturup böyle bir tık tık elle çalıştın mı bakayım? Soru sorayım sana. Burayı koymayız.
Yok.
Çalışmadın mı? Yalnız Akbari'ni bir dinle. Bir gün şuradan antrenman gibi bir tane bozuk şey ver Akbarik. Bir tık tık yapsın.
Aha. Sevan onu çok yapar.
Hah, Sevan yapardı değil mi?
Tabii. Şimdi bunu çizdi mesela Sayat. Bu son yaptığımız bir müşterimizin kızının kütüphanesidir bu. İşte boyaya gidecek şimdi. Bitti burada.
Ha bu boyda anladım.
Bitti. Bunun orta kısmında evin camı vardır.
Anladım.
Şurada evin camı var. Tabii üç boyutlusunu biz göstermedik. Burada camı var. Camın üzerinde güzel bir dekoratif perde ve sağa sola aplik gelecek ki ders çalışırken rahatça çalışsın diye.
Bir de bunları taşıma problemi var değil mi?
Kütüphane.
Nakliye de çok. Nakliye.
Şimdi bunlar sökülüyor. Belli bölümlere tabii söküyoruz.
Ha.
Yoksa böyle bütün bir hiçbir tabii bunu her eve sokamazsınız.
Monte demonte. Şimdi oldu. Tamam.
Yani bu altı başka parçadır, üstü başka parça.
Tamam.
Bu ayrı bir parçadır.
Yani mobilyada özel sipariş ne istiyorsanız Kalust Ustam yapar.
Tabii. Tabii tabii biz
Yeter ki Kalust Ustam'a ulaşın. Bunlar ne Akbarik şu ayaklar?
bunlar Semahat Hanım'ın evinden şey yapmıştık. Suna Hanım'ın evinden aldık.
Suna Hanım kim?
Suna Kıraç.
Ha, okey.
Semahat Arsel'e yaptım evine. Bir de Fransa'daki evine yaptım.
Okey, okey.
İki tane de fazla yapmıştım ben kendime burada. Duruyor şimdilik onlar.
Burada gene bir tezgahımız var.
Bu oymacı tezgahıdır. Benim o zaman yukarıdaki iş yerimde bundan iki tane vardı. Bir tanesi de orada dikine, içeride pardon, oyma kısmında. Dört kişi, bir kişi burada, bir kişi orada, dördüncü kişi de orada çalışıp el oyması yaparlardı. Yani.
Şu atölyede en çok sevdiğim, en dikkatimi çeken soba. Akbar'ım bu soba bir anlat bakayım, nedir? El yapımı mıdır? Özel yapım?
Bu sağ olsun Almanya'da teyzemin eşinin arkadaşı durdu. Orada bu kırıldı artık. Bu 25 senelik sobadır.
Tamam Akbar'ım. Odun kömür değil mi Akbar'ım?
Odun, kömür, her şeyi yakabilirsin burada.
Evet.
Hatta iç pik şeyini de kalıbını ben yaptım.
Çocukluğum aklıma.
Dökümcüye döktürmüştük, içinde pik vardır.
Çocukluğum tarla başındaki ev aklıma geldi. Saç sobamız vardı. Nar gibi olurdu. Üstüne kestane.
Kışın bunun keyfine doyum olmuyor burada. Komşular geliyor bunun yanında uyuyakalıyorlar burada. Koltuk koyuyorum. <laughs>
Kışın söz kestaneler benden, ateş de senden.
Her şey var burada.
Zaten bundan başka bu büyük alanı ısıtmaz Akbar'ım bu. Ancak bu ısıtır.
Tabii. Evet evet burası hamam gibi.
Ha bunlar mıydı büyük işkence dediğin Akbar'ım?
Büyük işkenceler, daha bir büyükleri de var. Yani onların.
Abi sende de bütün hayatını ekipmanlara yatırmışsın ya.
Bizde öyle. Bizde bende çift çifti makineler yani.
Şu aleti bir konuş Akbar'ım. Ne yarar bu?
Bu yatardır bu. Medefe kesersin bundan. Medefeler çizicisi vardır kırmasın diye ekstra.
Buraya mı koyuyorsun bir de? Ha.
Hayır hayır. Bunun üstüne yatırırız.
Ha tamam.
Bu makinenin üstüne yatırırsın burada.
Ha.
Başlarsın bunu böyle. Burada kesersin bunu.
Şey bu mu kesici? Şu.
Tabii kesici o. Bir artı kesicisi daha vardır burada.
Elektrikli mi? Elektronik mi? Elektrikli.
Elektriklidir bu.
Tamam. Bu makine yok ki nasıl yapıyordun Akbar'ım?
Burada işte
Nasıl kesiyordun bu yok?
bu yokken çocukluğumuzda daha amatör makineler vardı.
Mesela çocukluğunda başladığında işi nasıl kesiyordun?
Çok amatör. Planya dediğimiz şu planyayla düzlüyorlardı düz şeyleri.
Heh, şu planyaya gidelim o zaman.
O planya dediğim şu sağdaki
Planya dediğin hangisi Akbar'ım? Heh. O makine yokken burada iş görürdü.
mobilyacılar tabii keserlerdi burada düz işler için.
Ha.
Düz işler için planya, şerit makinamız var burada zaten.
Bu planya. Ha, burada böyle şey var.
Delik deliyorsunuz tabii orada aparatları var. Bıçakla şimdi evet tabii tabii.
Motor var.
Freze makinamız var burada ama şimdi malzeme.
Şu ne Akbarik? Şu
Şerit makinesi, şerit testleri iskeletçilikte en çok bu iskeletçilikte kullanılır.
şeyi vız kesiyorsun.
Keresteleri keseriz yani. Keresteyi kesmek içindir.
Ha, parçaları.
Yani kavisli, hareketli şeyi şöyle mesela bir parça keresteyi mesela burada koyarsın, burada kesersin.
Anladım, anladım, anladım.
Şekline göre yani zikzaklı kesersin.
Çizara, evet. Şurada bir alet var ilginç. Bu ne Akbarik?
Bu kalınlık makinesi bir ağacı mesela 4 santim yaparsın, 4.2 yaparsın.
Bunu kaldırırsın, şey yapar. Kalınlığı milimetrik aynı kalınlıkta yaparsın. Dümdüz.
Oradan istediğin kalınlıkta çıkar.
Tabii buradan verirsin, oradan çıkar. Kaç santim kalınlıkta istiyorsan, kaç milim yani 0,3 milime kadar çekebiliyor bu makine.
Senin burada anladığım kadar odun derdin olmaz. Kışın ısınmada <laughs> hazırlık mı var?
Yok bizim ya var, biz orada köşeye atıyoruz.
<laughs>
Şu an eskisi gibi tabii ki fazla şey,
Şunun hakkında bir şeyler. Bu ne Akbarik? Bu bakayım.
bu freze makinasıdır. İtalyan malı. Burada kordon çekeriz biz. Kordonlar çekeriz. Burada da bir arabası vardır.
Kordon dediğin kenar şeyleri mi?
Kenar motif çekeriz.
Evet. Şunlar şey değil mi? Kereste mi bunlar?
Keresteler burada var. Kereste, o şeyler alsan oradan.
Buradan odun. Bu da dolap var.
Çabuk.
Şuna Akbarik, şu bir şey var burada.
Bu müşterimizden söktük. Şeyde Maya Rezidans'ta bir yer söktük. Tadilatı yapmıştık da bu aynadır. Bu da ledleri var.
Tadilat. Anladım.
Müşteri bunu kullanmayacak deyince aldık biz geldik oradan buraya.
Evet. Evet. Gene burada.
Bunlar medefelerimiz bizim.
Bunlar medefe mi?
Tabii bunlar birinci sınıf Çamsan medefe bunlar.
Ama güzel bir medefe. Odun gibi ya. Ha. Evet.
Kerestelerimiz bunlardır zaten. Biz ham madde o, bir de MDF ham madde bunlar.
Ham madde burada. Şimdi bu bildiğimiz ormandaki ağaçlar değil mi?
Evet, evet, evet. Bunlar birinci sınıf ağaçtır yani.
Bunların şeyi zamanı yani yaşı bitiyor, sonra kesim izni alıyorlar değil mi ormanın?
Tabii ormaniyeye de zaten ormaniye izin vermeden kesemezler bunlar. Ormaniye izin verir, belli ağaçlar işaretlenir, kesilir.
Şimdi bu nedir? Ha, ceviz, he ceviz.
Bu ceviz ağacı bu. Bunlar, şunlar ceviz.
Tamam. Bu ne?
Burada ayons diye bir ağaç var. İthaldir bu.
Ayons.
Evet.
Allah Allah.
Burada kiraz ağacımız var. Zaten yazmışımdır.
Oo.
Biraz kalan kiraz ağacıdır o.
Evet.
Altta da sapelli maun vardır. Masif maun.
Bu ne Akbarik?
Bunlar alttakiler hepsi gürgendir. Karadeniz bölgesinin ağacıdır. Birinci sınıf olan ağaçtır böyle.
Mesela gürgenin ayrı bir özelliği olur. Kirazın ayrı değil mi? Biri dayanıklı.
Tabii, tabii. Hepsi dayanıklı.
En dayanıklı ağaç hangisi Akbarım?
Ya şimdi gürgendir. Maun çok dayanıklıdır. Doğrama bile, çerçeve bile yapılır bununla. Kullanacağın yere bağlı. Yani şimdi bu gürgeni
Mesela kirazı nerede kullanıyorsun Akbar? Kiraz ağacını nerede kullanırsın o kiraz ağacını?
mobilyada kullanıyoruz onları. Şimdi gürgeni mesela bir pencere bir şey yapamazsın. Çürür, suyu gördüğü zaman mahvolur ama maunu yap, dayanıklıdır. Diş budak ağacı dayanıklıdır.
Onları evet Akbarım.
Biz böyle bak mesela ceviz ağaçtan şeyler yapıyorduk. Restoranlara. En son Berlin'e yaptım bunlardan.
Cevizdir, kütük böyle ceviz.
Oo.
Bir sürü yaptım Berlin'e.
Gönderdin.
Tabii tabii pandemi başladığı zaman ben Berlin'deydim. Mal teslim ediyordum orada. Montaj yaptık. İşte hatta benim uçağım da iptal olmuştu. Sonra bir ek uçakla Türkiye'ye gelebildim ben. Bu da epoksi çalışması. Benim ufak oğlan Sevan çalışıyordu masa yapmak için.
Ha.
Tabii daha epoksimiz hayır bitmedi daha.
Daha bitmemiş değil mi?
Tabii bu dökülecek, düz 100 ve 100 olacak.
Aa, çok güzel bir çalışma. Evet.
Şu dışlar sökülecek. Ondan sonra tesviye yapılacak bu. Bir masa şeyi, çalışması.
Çok güzel.
Epoksiden.
Bunlar gene kalıp değil mi Akbar'ım?
Kalıp, evet, evet.
Of, yüzlerce kalıp.
Tabii tabii çok, biz çok şeyler yaptık. Gerçek bir şey yani bu.
Kalıp işçiliği.
İskeletlerimizin bütün...
Şurada bir ekipmanımız var Akbar'ım. Bu nedir?
Bu da benim yatar. Ben dediğim gibi ben de hep çifter çifterdi makineler hepsi.
Bu neye yarıyor dedim makine?
Bu da gönyelemeye. Mesela bir plakayı alırsın, kesersin. Sonra başlarını kesersin. Gönyelersin. Mesela diyelim 80'e 50 bir şey gönyeleyeceğim. Bunu da yaparsın.
Tamam. Şurada gene bir makinemiz var Akbar'ım.
Bu palet deriz.
Bu nedir?
Zımpara makinesidir bu. Düz satıhları zımpara yapmaya yarar bu. Kaplamalı işleri. Ama çok hassas davranmak gerekiyor. Yoksa yüzeyinden kaplamayı sıyırırsın. Birazcık ufak oynatırsan, yani bunu el alışkanlığı çok, çok önemli.
Peki bu makine olmasaydı hepsini elle mi yapacaktınız zımparaları?
Evet, evet. Ya zaten gene elle yapıyoruz. Bunda kabasını alıyoruz. Elle sistiralarla temizleniyor.
Ha.
Ondan sonra el zımparası yapılıyor. Yani yoksa her şey bununla bitmiyor.
O 3-4 işlem.
Tabii tabii.
Oo.
Bununla hiçbir zaman bitmiyor.
Vay anam vay. Sen bunları anlatmasan biz zannediyoruz ki hemen çak çiviyi bir şöyle vur gitsin.
Yok. Şimdi şunlar mesela yapay malzemeler. Bunlar plaka satıyor. Kenarına bant yapıştırıyor insanlar mobilya diye bunu satıyorlar.
Yolla gitsin.
Ha, yolla gitsin diye.
Şurada ilginç bir şey var.
Bu çekmece, eski usul çekmece, böyle kurt ağzı açma makinesidir bu.
Ama eski bir şey değil mi?
Çekmeceler eskiden.
İlginç bir şey.
Buyurun. Evet, evet. Eskiden çekmecelerde görürdünüz böyle. Birbirine kurt ağzı girmiştir. Bunu onunla yap.
Evet.
Şimdi kimse yapmıyor. Uğraşmak istemiyorlar artık.
Eskide yok. Evet. Evet, evet.
Yani uğraşmıyorlar. Kimse uğraşmıyor.
Şu ayna antika gibi gördüm ama gibi.
Eski, çok eski o. Evet.
O senin mi?
Bu bir eski evden aldık.
Tamir.
Ya tamir ettik biz onu.
Tamam. Hayırlı olsun.
Bizim yapmış olduğumuz çerçeve burada var mesela.
Heh, şurada evet.
Şu da öndeki, mesela öndeki divan otelinde bütün asansörlerin önünde vardır. Bu arkada da yaptığımız hep el oymasıdır bunlar.
Böyle bir tane ham elimizde duruyor şu an.
Sen böyle gene bu oymaları yaptığın bir gün Kalust abi gelebilir miyiz çekime? Çalışıyor musun yoksa
Olabilir. Ya müşterim şimdi şöyle bir şey. Projede çalışıyoruz. Şimdi müşterilerimize yok yapamıyoruz demiyoruz biz. Bakıyoruz duruma göre. Alıyorum ben kendim. Müsaitse süre bize de uyuyorsa müşteri.
zaten hazır malın da var. Orada yoksa yeni yapıyorsun.
Bizde hazır müşteriye yok. Biz ha bunlar hazır.
Bunlar hazır değil mi?
Beğenirse müşteri bu sorun yok.
Ha, beğenmezse onun istediğini yapacaksın.
Ama bir ekstra bir model gösteriyor bize resimde. Ben illa bunu istiyorum diyor. Bunu istiyorum dediği zaman biz onu yapmakla mükellefiz yani.
Akbarik şunlar nedir? Şu aletler.
Bu da bir freze makinası. Burada da kanal açarsın. Dün burada makinede şu kanalı açmam gerekiyordu. Burada şöyle şunu şuradan çalışarak bunu açtık tabii. Yani
Şunlar ne Akbarik? Şuradaki bir şeyler var.
bunlar bıçaklar, kordonlar, bunları değiştiriyorsunuz. İşte kordon buna göre kanalları açılıyor.
O buraya mı takılıyor?
Tabii tabii buraya takılıyor bu.
Ha tamam anladım.
Ve şimdi bazen mesela herkes bilemez. Biz çıraklığımızdan eski usul alıştığımız için mesela bunlar belli bir maliyetleri var. Diyelim ki bir müşterimizin bir tek dolabı var. Bunu yaptırmaya kalksan 2-3 bin lira en basit bıçak. Ben planya bıçağından kendim yapıyorum. Tabii bunu herkes yapamaz mesela. En basit şeyler.
Çelik mi o? Demir.
Bunlar çelik.
Çelik.
Planya bıçağının motiflerine göre kendim yapıyorum.
Tamam.
Hemen uyguluyorum burada. Ama şu anki yani çoğu marangoz bunu yapamaz.
Harikasın Akbarım.
Yani resmen bir bıçakçılık da yapıyoruz.
Şurada bir alet var. Bu ne Akbarik?
O toz emici, makinaların toz emicisidir bu.
Depoluyor mu altına?
Tabii tabii burada depoluyor.
O tozları yakıyor musun?
Ondan sonra tabii tabii bizde ziyan yok.
Peki bu ramat diye hani kuyumcular, gümüşçüler ramatı satar. Senin ramatın yok mu abi?
Yok, bizim ramatımız para etmiyor kışı.
Kışın sobada para ediyor gene. Isınıyoruz.
Tabii tabii yakıt paramız yok.
Evet.
Kışın olunca herkes saldırır biraz burada. Eskide soba yakanlar hepsi gelirdi ki o hem de nasıl hem de nasıl odun rica ederler, bilmem talaş rica ederler.
Kışın senin misafirin çoğalır. Soba yakarlar. Ama yazın hatırını soran olmaz. Kışın çok olur.
Kesinlikle yok, öyle bir şey yok.
Şu kompresör herhalde hava kompresörü.
Kompresörümüz bizim. Evet.
Bu gene burada
Bu da şerit. Tekrar şerit bu da. Her yerimiz dolu.
ha, şey, evet.
Dediğim gibi bende her şey çifter çifter yani.
Her şeyin yedeği iyidir.
Ya biz çok kalabalıktık. Çok kalabalıktık. Ben ufak ufak işte çocuklar bir şey ucundan tutacaklarsa yeniden başlanacak bu işi.
Evet sen de sana atölye değil de ufak bir fabrika diyebiliriz yani.
Yok, o konuda alet her şey var.
Alete burada 25-30 kişi de çalışır hani.
Bizim burada 15 kişi çalışıyordu.
Tabii 30 kişi de çalışır iş olsaydı.
Kaç tane atölyeye de iş veriyordum ben. Oyma işi artı.
Evet güzel şey, ekipman açısından zengin.
Tabii, tabii. Yok, bir sorun yok. O konuda hiçbir sorun yok.
Ekipmana acımamışsın. Ekipmansız diyorsun.
Bir şey olmaz ki, bir şey olmaz ki.
iş olmaz. Eksik olur, bilmem ne olur.
Evet. Yok.
Ekipman, sermaye, yatırım.
Maalesef öyle. Yatırımsız bir şey olmaz ki yani.
Ama işte zamanla her şeyin kıymeti düştüğü, azaldığı gibi bu el oymacılığı da yavaş yavaş, değil mi Akbar'ım?
Ya yok, ben biraz kendimi, yoksa yapanlar var yani. Ben kendim biraz duruldum. Çocuklar işte yetişiyorlar. Eğer işte dediğim gibi işin ucundan tutacaklarsa, bu işi yapacaklarsa her zaman biz arkalarındayız.
İnşallah.
Yoksa tabii ki herkes zamanı
Sayat gel bakayım babanın yanına gel.
gelince çekilecek, çekilmek zorunda yani. Biraz da kendini hayata.
Yegur Yekbar Sayat.
Evet abi.
Direksiyonu alacak mısın babadan?
Vallahi onun gibi zanaatkar olamam ama tabii ben mimari olarak çizimleri vesaire yapabilirim. Tabii isterim ben de gelip burada çalışmak ama o olmayacaktır, zor olur veya. Ama tabii ki işi öğrenirsek en azından yönetebiliriz, yaptırabiliriz.
Tabii tabii. Bir işin imalatını bilirsen.
İmalatı öğrenmek biraz zor, sancılı. Yani ciddi emek gerektiren bir iş mobilya.
Ama buraya gelmem bile bence Kalust Akbar için güzel bir durum.
Evet.
Evet.
Tabii tabii.
Normalde baba mesleğini devam ettirenler çok az.
Tabii.
Sen gene gelip burada en azından yardımcı oluyorsun ekonomide.
Tabii tabii. Neler var yani.
Okuduğumuz bölümle de alakalı.
Yapabildiğini yapıyor.
Birbiriyle bağlantılı bir bölüm. İç mimarlık okuduk zaten. Birbiriyle çalışılabilecek, hani çizimi yapılıp burada imalatı yapılabilecek bir bölüm olduğu için öyle bir avantaj.
Ya
Hedeflerin ne? Ne hedefliyorsun? Neler projelerin var şöyle? Değişik şeyler yapmak istiyor musun? Başkasının yapmadığı bir şeyler var mı?
Yani
Meslek sırrıysa söyleme.
yok, meslek sırrı olarak değil ama öyle hedeflerim yok, sadece işte iyi bir iç mimar olmaya çalışıyorum.
<laughs>
O iyi bir şekilde müşterilere hizmet etmek.
Tamam.
bir mimar zaten mutfağı tanımazsa mimar olamaz kolay kolay. Bana çok mimar geliyor.
Mutfaktan başlıyor.
Buyurun.
Mutfaktan mı başlar mimarlık?
Tabii. Bana çok mimar geliyor.
Tabii.
Mesela ben mimar çizim yapmış. Peki diyorum bunun üretimini nasıl yapacağız? Tamam. Kalemin şeyi yok. İstediğin gibi kıvırabiliyorsun. Bunu nasıl olacak bu üretim?
Uygulamaya bak.
Uygulama nasıl olacak?
Pratik.
Ondan sonra bazı çocuklar, genç mimarlar olurdu mesela. Dedim bundan sonra müşteriye göstermeden ilk önce bana gel, bana göster, ondan sonra müşteriye git. Şimdi müşteri beğeniyor. Bu sefer imalat safhasına gelince bu nasıl yapılacak?
Ya.
Yani
Sen orada güzel bir laf dedin. Lafını kestim, özür dilerim.
estağfurullah.
Evin zaten büyük patronu hanımlardır.
Evet.
Mutfakta hanımın himayesinde olan bölge. Mutfağa bağladım, bütün evi bağlarsın <laughs> gibi.
Yani bileceksin yani şeyi, yani çizmekle olmuyor bu işler.
Evet.
Materyalleri bileceksin. Materyali tanımıyor. O materyali öyle bir sarmalı yapmış ki mobilyaya. Tamam ben onu belki mesela ham medefelerden falan yaparım. Ama sen o malzemeyi nasıl saracaksın ona? Mümkünü yok. Ve bunu müşteriye gösteriyorlar. Okey alıyorlar. Sonra imalatçıya geliyor. İmalatçı da diyor nasıl yapacağız biz bunu diyor.
Halbuki önce seninle bir istişare etse, sonra o müşteriye gitse değil mi?
Ya tabii olması gereken onlar yani. Çok maalesef öyle.
Benim sormayıp da sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı Akbar'ım? Ne söylemek istersin?
Ya ne söyleyeyim ki, hay çocuklarımızla tabii ki güzel bir meslek ama yani kimseyi teşvik edemezsin.
Hay çocuklarımıza, marangozluğa,
İçinden gelmedikten sonra mümkünü yok. Sevecek yani bir işi yapmak istediği işi sevecek ilk önce. Ondan sonra o yola girecek. Ben çocukluğumda mesela ilkokuldan sonra komşumuzdu ustam rahmetli. Giderdim oynardım oraya. İlkokul bitince bir baktım ki o işin içindeyim ama ben çok seviyordum yani. Gerçekten benim çok çok yaşça büyüklerin yapamadığını yapıyordum yani.
ben de klimacı olmasaydım, evet, klimacı olmasaydım kesinlikle marangoz olmak isterdim.
Ustadan sonra ben geliyordum.
Niye biliyor musun?
Ama
Şu ağaç kokusu var ya, kendini ormanda hissettiriyorsun, doğayla iç içesin.
çok çok güzel. Çok güzel.
O ağaç var ya, insanın böyle içine o ağaç kokusunu alınca bir muazzam oluyor.
Tabii tabii. Ağaç bambaşka bir şey ya.
Evet,
Benim ne kadar müşterilerim var böyle gerçekten iş adamları. Ya diyor geleyim de diyor yanında işte oyma yapalım bir şeyler öğrenelim. <laughs> Buyur diyor, hepsini davet ediyorum. Kapım açık. Gelin zaten ben de artık hobi gibi çalışıyorum. Siz de gelin hep beraber bir şeyler yapalım burada.
evet, gençlerimiz, Kalust Akbar'ın kapısı açık.
Vakit geçirelim.
İstediğiniz zaman buraya gelip
Tabii yardımcı oluruz her şekilde.
çalışmaya da başlayabilirsiniz. Her türlü konuda bilgi verir size, yol gösterir.
Bilgi veririm, her şey veririz.
Kalust Akbar'ımız gerçekten hem çok alçak gönüllü hem çok iyi niyetli.
Yani sağ ol, çok sağ ol.
Kalust Akbar'ımı ben yaklaşık 40 yıldır tanıyorum.
Evet.
Mütevazi, güzel yürekli, mükemmel bir insan.
Vay.
Ağzına yüreğine sağlık Kalust Akbar'ım.
Sağ olun.
Bizi aydınlattın, kapını açtın, bilgi verdin.
Ben teşekkür ederim.
Kal sağlıcakla, görüşmek dileğiyle.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sana da bu programlarında.
Sağ ol, eksik olma Akbar'ım. Görüşürüz Kalust abi.
Sağ ol. Bay bay.
Var ol.